Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta ne oynuyorduk? No Stop Obby oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunları birazını yaptığım için video 10 dakika sınırlı arkadaşlar. Ben Bandicam'da çekiyorum. O kadar 31 dakika falan çekemiyorum arkadaşlar. Onun için böyle oluyor. Şimdi 60. bölüme gelenler olmuyormuş, gelemiyorlarmış. Şimdi, ben gelirim pro olduğum için gelelim. Hadi bakalım. No Stop Obby. Hani arkadaşlar ben çok öldüğüm için yüzümü göstermiyor olabilirim. Ay, evet. Yes. Tamam. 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 41'i de tamamlamış olduk. Şimdi hoşuma gitti efekt. Şöyle. Lan, lan! Arkadaşlar ya. Bak bak. Arkadaşlar bunun taktiği şöyle. Aa, zıplayarak değil. Zıplayarak. Ya zıplayarak gidiliyormuş. Ama zıplayarak gidince de kontrolsüz oluyor. Bak şuraya bir gidelim. Bak, ah. Allah arkadan dökülüyor. Bir dakika. Ama havada da mı duramayacağız? Allah. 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 Ben bu oyunu bir daha oynamam. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar. Şurada. Değil mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl diyorlar ya Rabbim. Bu ne, bu ne ya? Allah. Heh. Yap. Hadi hadi. Ay, evet tamam. Aa! Ne düşüyorum. Tamam arkadaşlar. Ama ben böyle düşersem ne olurum? Hadi gidelim. Tamam. Durunca yapalım. Hadi. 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 Tamam. Ay, ah. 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 Niye düşüyorum? Allah'ım yarabbim. Buran. Aa! Niye, neden? Bilgisayarı parçalayacağım ya. Heh. Oldu arkadaşlar. Hadi arkadan dökülüyor. Aa! Düştüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar dökülüyor. Arkadaşlar dökülüyor. Dökülüyor. Dökülme. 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 Çok zor ya. Millet Roblox TV 60. bölüme falan gelmiş. Ben niye gelemiyorum falan. Ben bu oyundan çıkarım ya.
Çıkarım gerçekten ya. Neden beceremiyorum oğlum ben? Hadi. Hadi. Yes. Oh. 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 Arkadaşlar sonunda. Sonunda yani. Yani sonunda bitirdim. Şöyle. Aa! Ama arkadaşım öyle yaparsanız tabii böyle olur. Ben buradan gelmiştim. Oğlum niye buradan? Niye buradan? Niye buradan? Nereye başlayacağım ben? Buradan mı? Evet buradan. Oğlum buradan başlatıyor yine. Ama ben arkadaşlar ben bu oyunu oynamam ya. Oynamam vallahi oynamam. Arkadaşlar çabuk çabuk. Durmak yasak. Çabuk. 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 Tamam arkadaşlar oldu. Şimdi kaç saniye durunca? Tamam. Aha. Ah. Ah, ah, ah. Ama yok arkadaşlar ben bu oyunu oynamam. Allah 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 Allah. Tamam. Ay, ay, yaptık arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar Allah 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 Allah. Allah. Ay sonunda. Şöyle. Allah arkadan. Ama arkadan dökülüyor. Niye dökülüyor? Allah Allah Allah. Ama neden bu? Tamam. Ah, tamam. Ölmedik. Ölmedik. Allah. Neden ya? Tamam. Yaptık. Yes. Tamam. Tamam oldu. Allah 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 Allah. <laughs> Abo. Abo. Abo hangi yere geldik? Şöyle. Yes. Şu. Ama bir dakika. Bir dakika. Ama neden? Ha. What? Aha tamam. Zınk. Zınk. Hayır ya. Ama olmaz. Neden ben direkt aşağı atladım? Ama bak.
Bak şuradan şöyle yapacaksın Allah. Bir tane daha mı var? Bir tane daha mı var? Ama ben arkadaşlar ben de kamu kontrol ederim. Arkadaşlar ben burayı yapamayacağım galiba. Şöyle. Şöyle. Yes. Şöyle yapacaksın adam be. Allah. Ya. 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 Arkadaşlar ben oynamıyorum. Bırakıyorum ya. Bırakıyorum ben bu oyunu. Yeter oğlum ya. Aa! Arkadaşlar ben bu bilgisayarı kırdım. Arkadaşlar bir dakika. Bunu yapamazsak yapacağım. Lan! Lan çıldıracağım ben. Bunlar. Allah. Allah geçtik. Geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Orayı da. Geç. Ben oyundan çıkarım ya. Çıkarım ya. Bu nasıl bir şey? Pro dedik. Ne bulduk? Bak. Yap. Lan. Lan. Oğlum nasıl yapamıyorum lan? Burayı yapıyorum. Oldu burayı. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Çabuk. Lan çabuk. Yap lan. Yap lan şurayı. Yap lan şurayı. Heh. Oğlum buna la la. Oğlum bak şöyle. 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 Yeah! Allah düştük. Bu ne lan? O ne? O ne? O ne? O ne? Lan! Lan oğlum orada ne yapacağız? Bak buraya gel. Ama bak bu beni sürüklüyor. Allah. Allah. Lan. Arkadaşlar ya. Lan. Arkadaşlar. Bunu yapamadık ya. Bunu niye yapamıyoruz? Yapalım. Ah, lan lan. Lan bu da aynısıymış. Lan bu da. Ay ay ay. Yaptım. Yaptım. Yap. Arkadaşlar. La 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 la. Kime giriyorsunuz? Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız atladı like atıp abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.